Kuzey yönünde ilerleyin.
Tamam, sen getirdin artık bizi, sağ olasın. Şimdi şeye geldik. Ee, Totomuza çip taktırmaya geldik. Bill Gates'in çiplerinden. Neyse, aşı olmaya geldik. Şu anda işte böyle kocaman stat falan var burada, stadyum var. Onun bahçesinde böyle işte yer yapmışlar. Ee, şu şekil bir yer böyle. Giriyorsunuz, bir sürü dubalar mubalar, sıradan devam ediyorsunuz yani.
Şimdi şey soracaklar sanırım. Şeyimiz falan var mı diye.
Aşı olmaya geldik. Dur şu maskeyi takalım bir. Maskeyi takmak, maske önemli. Şimdi sıraya girdik. Ulan kimse de yok yalnız. Yani hani bomboş ortalık. Hiç kimse yok şu anda.
Kimse aşı yaptırmıyormuş.
Gerçi biz sabah dokuz buçuğa dokuza aldık şeyi.
dokuza aldım ben.
Sırayı dokuza aldık. E bunlar çıkıyor.
Burası testing değil herhalde. Öteki tarafa gideceğiz. Bu şeyi e, takip edelim.
Aa, iki tane yeri var buranın. Biri şey, e, normal test için.
O yüzden boş. E bu ne? Buraya döndü.
Oraya gitti, buraya mı gitti? Testing diyor. Dur bakayım. Appointment only, vaccine clinic bu taraftaymış. Neyse geldik. Daha önceden bir e, randevu daha almıştık başka bir yerden.
Aa,
Ama oranın e, aşısını aşı yapmaya gidemedik oraya. İşte başka işimiz çıktı. Gidemedik. Şimdi buraya geldik. Burada da aşı ücretsiz. Yani bir para almıyorlar sizden. Herhangi bir şekilde bilgi, belge, işte sigorta vesaire herhangi bir şey almıyorlar. Sadece işte isim, soy isim.
ileriye.
Yani herhangi bir şekilde böyle belge bir şey almıyorlar.
Aa, sıra burası. <laughs>
Sıra varmış. Bu tarafta varmış sıra.
Ama baksana, insanlar yürüyerek mi geliyor?
Yok yok ya, onlar şu alanlara giriyorlar işte arabayla oradan. Da nereden gireceğiz biz, daha giremedik.
Dönse, dön, niye dönmedi? Dönmedi. Arabayı kaçırdık.
Velhasıl kelam geldik aşı olmaya. Aşımızı olacağız. Ee, aşılarımızı yapacağız. İşte kuduzdur, tetanozdur. İşte hepatit A, B, C, D, E, F, G. Bütün aşıları olacağız.
Bak burada, burada da morg var.
Ha, hemen karşısında da zaten şurada morg var.
<laughs>
Morgda herhalde burada olmayan, aşı olmayanları direkt buraya böyle gönderiyorlar. O, o tarz bir yer yani.
Ya şey, e, Amerika'da bu arada e, artık on altı yaş üstü herkese e, aşı vurulmaya başlandı on altı Nisan'dan itibaren. Tüm işte insanlara vurulmaya başladı. Bir de burada işte önce işte bizim şeyimiz olsun, vatandaşımız olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Yine yok yani, buraya gelen herkes öğrenciymiş, turistmiş, herkes aşısını olabiliyor ve zaten bedava.
Ama biz daha girişi de bulamadık. <laughs> Yalnız giriş yok yerin.
Şöyle arkayı da çekeyim ben.
İkinci turu dönüyoruz. İğne türü şeyleri çok sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Ama artık herhalde mecburen olacağız. Yani öyle bir düşünce var. Çünkü artık yani burada çeşitli restoranlar, eee, işte barlar vesaire artık girişte falan işte bu aşı oldunuz mu diye soracaklar herhalde. Yani o raddeye geldi burası. Herkes aşı oluyor. Eee, şeyde falan hani normal seyahat ederken zaten aşı çok büyük kolaylık olacak muhtemelen. Beyaz arabayı takip ediyoruz da bu bu da bilmiyor herhalde. Kan bir daha dönen. Bu bulacak bu adam ya. Bu beyaz araba bulacak. Bizi götürecek bu aşıya bu adam.
Nerede ya harbiden buranın yeri?
<laughs> Bizi de takip eden var arkada. <laughs> Üç araba gidiyoruz şu an aşı bulmak için.
E buranın girişi yok.
Şurada sıra işte test merkez testin olduğu yere gittiğimizde şey dedi adam, işte öndeki beyaz arabayı takip et, o götürür dedi. Arkasından gidiyoruz boyuna da şey yapamadık, bir çözüme bir sonuca ulaşamadık yani, hala gidiyoruz. Yani bir daha gidiyor.
Ya her girişi de kapatmışlar.
Şu kapı da kapalı, hepsi kapalı. Allah Allah. Ha bugün de olmazsak aşı üzülür müyüm? Cık, üzülmem.
Burası galiba ha?
Ha, yer burası da giriş giriş yok. Giriş yeri yok. Ha, böyle mi döneceğiz? Buradan. Ha, öyle.
Ha, böyleymiş.
Bakayım. Hani ne var sanki oradan giriversek ne olacak sanki?
Hayır, bu dubalar lazım.
Aa, bunlar ne bak işte adam aşı olmuş, oturmuş kalmış, enerjisi bitmiş adamın.
Zaten arabayla bekletiyorlar ya on beş dakika sonra.
Bill Gates'in Bill Gates'in şeyleri, olayları. Yalnız bayağı araba var ya bizim herhalde. Öğleni bulacak buradan çıkmamız.
Evet.
Şu an saat sabah dokuz. Çıkmamız herhalde on ikiyi bulacak. Ha, aynı adam burada. Ne var sanki şuradan giriversek. Bakalım. Neyse maskemizi de takalım yine.
Çağırıyor. Enes öne geçtik biraz galiba.
Aynen.
Aa, motosikletle gelmiş biri. Orada.
Şu tarz bir yer böyle hat hat yapmışlar. İşte birinci hat, dört, beş bir sürü hat var.
Hadi geç.
Arabalar sıraya girmişler, gidiyorlar. Burası normalde stat, böyle bir yer. Ama ne oynanıyor onu bilmiyorum. İşte onun bahçesini bu iş için böyle seferber etmişler. Burada millet takılıyor işte böyle yani aşı maşı. Bayağı da araba var. Normalde işte aşı vurulan yerler şu taraflarda. Yani şurada biz bu hattan oraya doğru gideceğiz. Ee, orada aşı olacağız. Ondan sonra çekeceğiz, gideceğiz. İkinci dozda yine tekrar herhalde aynı burada olacak.
Aynen burası.
Bu aşı şey, ee, neydi? Pfizer-Biontech aşısı. Başka aşılar da var burada işte. Neydi o? Johnson and Johnson aşısı var.
O galiba artık vurulmuyor ya. Moderna var, Amerikan aşısı.
Yani Moderna var, Amerikan aşısı. İşte öyle şeyler falan yok ama işte Rus aşısı, Çin aşısı falan işte o siyasi nedenlerden dolayı falan getirmemişler herhalde buraya. E, Bu aşı var yani biz de bunu zaten olalım dedik. E, Neden bunu olalım dedik onu da bilmiyorum. Yani öyle bunu seçtik. Buradan herkese sesleniyorum. Gidin aşı olun. <laughs> Toplumsal şey.
Bunu diyene bak.
Abi olacaksınız olun, olmayacaksınız olmayın ya.
Ya Allah aşkına.
Ben mi bitireceğim koronayı?
Ya bir şey söyleyeceğim. Salı günü ya ben istemiyorum ya. Ben yapmak istemiyorum ya. Sürekli böyle diyordun.
Ya o işte öyle salı günü öyle de. Vallahi girdik. Bir anda girdik herhalde. Birazdan olacağız aşıyı. Şurada oluyorsun işte yani herhalde buradan şöyle dönüyorsun, tekrar buraya geliyorsun. Burada aşıyı oluyorsun, çekiyorsun, gidiyorsun. Orada aşılar burada. Bill Gates'in çocukları bunlar hepsi. Bill Gates'in çocukları.
Bak başladı orası galiba. Yok sor, şey soruyorlar. Ee,
Kimsin nesin diye.
kaçta şeyiniz, randevunuz, bilmem neyiniz. Zaten şak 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 vurup geçiyorlar herkese.
Ben küçükken böyle çok fazla hasta oluyordum. Sürekli o zaman da herhalde şey eee, moda gibi böyle hemen hasta oldun mu direkt şey iğne. Neydi o? Vardı ya antibiyotik. Neydi onun adı ya?
Ben, ben hiç iğne olmadım küçükken. Öyle hasta olduğumda.
İşte gidiyorduk böyle hemen babam götürüyordu beni hastaneye. Bir ölçüm ölçü ateş mateş cart curt. Ondan sonra hemen tak iğne. İğneyi kaktırıyorlardı. Ondan böyle çok gidiyor yani böyle sevmiyordum yani iğne, iğne olayın çok hoşuma gitmiyordu böyle. Tüylerim diken diken oluyordu. Ama mecbur oluyorduk. Şimdi işte burada da aynı o şekil herhalde koldan dayayacaklar.
Ben şeyi merak ediyorum yani hani ne olacak sonrasında? Tamam aşıyı vuracaklar da nasıl bir aşı bu? İkinci aşıdan sonra birazcık böyle ateş mateş yapıyormuş. Biraz halsizlik yapıyormuş. Ama herhalde ilk aşıda öyle bir şey yok. Şimdi biz ilkini vurulacağız. Herhalde kazasız belasız hallederiz yani. Umarım. Normalde bir de bu aşı alanının, eee, şeyinde dışında böyle bugün yok da herhalde öğlene doğru falan olur. Hafta sonları oluyor çünkü ben geçerken buradan görüyordum sürekli. Böyle insanlar oluyor. Geliyorlar işte aşıya hayır diyorlar. İşte Bill Gates'in çip takmasını istemiyoruz falan diyorlar. Böyle şeyler, eylem yapıyorlar burada. İşte ona buna sallıyorlar işte Biden'a Biden'a. Abi olmayacaksan olma yani aşı kim kimse sana zorla aşı ol demiyor yani. Ama adamlar buraya geliyorlar. Burada böyle zaten stresli bir ortam <laughs> yani. Burası stresli birazcık. Bir de kapının önünde aşıya hayır, Bill Gates'i sevmiyoruz. İşte Melinda Gates miydi neydi o kadın? Onun işte vakfını hoşumuza gitmiyor bizim. Çip takılmasın. Zombi olmak istemiyoruz falan. Öyle şeyler, pankartlar falan yazmışlar. İşte kapının önünde şey yapıyorlar. Eylem yapıyorlar. Millet de onları görüyor, sanki aşıdan vazgeçiyor yani. Giren giriyor zaten. Yani adam üç gün önceden almış, bir hafta önceden almış zaten şeyini. Appointment'ını, randevusunu almış. Buraya geliyor, giriyor yani.
İteler, iteledikçe itelersiniz.
Bu da konuşuyor şimdi.
Bende bir e, öyle bir sıkıntı oldu yani.
Kameraya konuşuyor.
Ama sonunda alabildim. Yani Enes de çok bu konuda bana e, al hadi yapalım falan olmadığı için ben biraz çok uzun süre düşündüm. Sonra aldım. Zaten kaç <laughs> iki aydır falan aşılama oluyor galiba, değil mi?
Ben yapmamışım.
İki ay oldu ya.
Ben ne bileyim, ben saymıyorum. Sen ne takip ediyormuşsun böyle bu kadar ya?
Ben takip ediyorum. Ya iki ay geçti ya. Çünkü e, çünkü arkadaşlarım falan da oldu ya.
Ya ben aşı olmasak hiç şey yapmazdım yani. Niye olmadık demezdim. Geldik oluyoruz işte.
Ben
Burada video çekmek de yasakmış, öyle diyor şurada. Neyse çaktırmadan çekelim. Şöyle aşağı alayım kamerayı. Heh, tamam.
ya herkes çekiyor ya aşkım.
Kimse görmüyor. Kim çekiyor herkes?
Ya ben burada birçok insan videosunu izledim.
Aa, dur. Bilmiyorum. Şimdi ben ehliyetimi verdim. Aşı ol yani olabilirsin dediler de Gökçe'nin şeyi yok. Ehliyeti yok. Pasaport var. Pasaport olduğundan dolayı işte bir şeyler dedi. I D yok mu falan dedi.
Gökçe'nin de I D yok yani. Bakalım şimdi ne olacak. Gitti biriyle konuşmaya gitti şimdi. Kadın.
İyi de ben anlamadım internetten e, şey alırken, randevu alırken işte no I D, no insurance, no işte appointment, her şey böyle yazıyordu.
Ya bilmiyorum, belki kadın şeydir, bilmiyordur. Bakalım.
E başka bir kadın mı geliyor diye.
Video çekmek yasakmış. Vallahi çekebildiğim kadar çekeceğim çaktırmadan. Kadın uyardı yani, herhalde bayağı dikkat ediyorlar video konusuna. Gerçi şu anda hala açık da. Şurada aşağıda tutayım şöyle. Ha, sanki şey askeri alan, sanki askeri alana giriyoruz yani, ne alaka video çekmekse aslında.
Aşkım şuraya koy. Camını kapat.
Ya dursun açık ya. Aslında çekmek mantıklı yani. Buraya böyle çekeceksin, millet bunu yayınlayacak işte, görecek insanlar daha aşı olmak kolaymış, biz de olalım bak bir problem olmuyormuş falan. Şey olur yani, algı olur, güzel olur. Ama yasak herhalde yani, bir nedeni vardır benim, ben bilmiyorum ama bir nedeni vardır illaki. <coughs> Gerçi buradan birazcık daha ilerledik mi artık iyicene kalabalıklaşıyor orası. Orada çekmek iyicene zor olur yani. Bayağı zorlanırız. Şimdi aşıyı olduk. Arka iki araba arkamızda da adam biri düdük çaldı sürekli. Ona bir şey oldu herhalde. Herkes koştu oraya. Şimdi gösteremiyorum buradan, şey de yapamıyorum da.
Şimdi yine laf söz söyleyecekler. Amerika'nın hapishanelerini beğenir misin?
Vallahi gösteremiyorum.
<laughs>
Şu aşı kartımı gösteriyormuş gibi yapayım dur. Şurada.
Aşkım.
Şu arkada kalabalığı görüyorsunuzdur zaten orada. Orada bir olaylar oldu. Öyle herkes koşturdu. İnşallah bize bir şey olmaz. Dur. Kadınla konuşacağız. Allah aşıyı olduk. Şuradan vurdular. Aşı olduğumuz yer de şurası zaten. Ama böyle bir içeride zaten video çekemiyorum. Böyle çaktırmadan falan çektim. Çok stresli ortam. Yani acayip stresli ortam. İçeri bir girdik, böyle döndük dolaştık falan vesaire. Ee, çok şey oldu yani. Hani ben stres oldum. Tüylerim diken diken oldu. Bir de tam aşıyı olduk. Çıkarken hemen iki araba arkamızda. Ee, adam böyle düdüğe falan bastı. Kornaya bastı sürekli böyle üç dört kere. Bir anda böyle herkes toplaştı oraya, işte yanına gitti falan adamın. Tabii arabadan inemiyorum, göremedim. Böyle işte herhalde bir reaksiyon bir şey oldu. Ama şey yani bende de böyle biraz kolda uyuşma var, bu kolda. Buradan oldum. Onun dışında bir şeyim yok. Genel anlamda iyiyim. Gerçi kahvaltı mahvaltı da yapmadık. Bir şey de yapmadık.
Şu maskeyi de çıkartayım artık. Niye çıkar böyle sürekli maskeyle gezdiysem. Neyse, video bu kadar da. İlk aşıyı olduk. İkinci aşı da e, yanlış hatırlamıyorsam kartın üstünde yazıyor. Ayın on altısında olacağız ikinci aşıya da. Yine aynı yerde burada olacağız. O birazcık daha sıkıntılıymış. Yani sıkıntılı derken bir problem yok. Bir, bir yerine bir şey olmuyor ama e, işte birazcık daha böyle ateş mateş vesaire biraz böyle yorgunluk yapabiliyormuş. Gerçi bende de şu an böyle biraz sanki yorgunluk var ama muhtemelen bu psikolojiden kaynaklı. Yani psikolojik olarak ben öyle hissediyorum. Yani genel anlamda yüz kişiden işte bir kişide böyle bir korna morna çalma durumu oldu. Onun dışında kimsede bir şey yok. O şekilde. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.